Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Dikişe dair hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bizi aynı isimle Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bugün kanaviçe montajını göstermeye çalışacağım. Seccade yapımı göstereceğiz inşallah. Şöyle yapımıyla başlıyoruz. Öncelikle kumaşlarım, astar için pike kumaşı tercih ettim. İki parça olduğu için astarda kullanacağım. Ek yapacağım o yüzden ortadan. Tek parça olsaydı ön yüzde kullanacaktım. Böyle pike kumaşları kullanmamın nedeni de hem değerlendirmiş oluyorum hem de elyaflama yöntemi artık gerek kalmıyor elyaflamaya. Ön yüze kalın bir pamuklu saten kullanacağım. Kaneviçelerim aslında çok değil ama yettiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle ilk önce desenlerimi ayırıyorum. Bunları ayırdıktan sonra şimdi kumaşımda bir hat belirleyeceğim yerleştirmek için. Şöyle üst kısımdan bir on altı santim, on altı santim, kenarlardan on altı santim şeklinde şöyle belirlediğim hatları çiziyorum. Bu hatları belirledikten sonra kenarlardan orta kısma doğru şöyle bir şekil verdiriyorum. Şu kısımdan geliyorum. Yerleştirmelerimi şöyle ayarladım. Çiçeklerin birbirine karşılıklı bakması gerekiyordu ama bu tek bir kumaş üzerine işlendiği için onu yaptıramadım, mümkün olmadı. Ama elimden geldiği kadar bir düzene sokmaya çalıştım. Normalde şu belirlediğim hatlar üzerinden ortalama yerleştirdim. Şu aradaki kısmı on dört santim bıraktım, on üç santim bıraktım. O on iki santim bıraktım. Giderek birer santim düşürdüm. Şunların karşılıklı bakması çok güzel olacaktı ama olmadı. Şurada bir sorun oldu. Ben normalde şu çizdiğim hattı sonra sarmayla saracağım. Şurada pembeyle karşılıklı geldi. Yeşille karşılıklı getirmem gerekiyordu ama getiremedim. Çünkü çok farklı yönlere bakıyorlar. Şimdi iğneledikten sonra hatlarımı belirledim, yerleştirdim. Elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Önce seyrek sarmayı yapacağım, sonra sık sarmayla devam edeceğim. Makineye geçiyoruz. Seyrek sarma ayarını da şu ayar yapıyorum. Zikzak genişliğim iki milimde. Adım sıklığım ise bir milimde. Makinalarda değişebilir. Siz şöyle deneyerek bu ayara yakın yapabilirsiniz. İlk sarmamı da dikiş ipliğiyle yapıyorum. İkinciyi polyester iplikle, piko ipliğiyle yapacağım. Şöyle kenardan direkt sıfıra yakın, şu kısımlara direkt yakın, en yakın şekilde girebildiğim kadar içlerine doğru girmeye çalışacağım. Hatta şu bölümlere de girebilirim. Yani ne kadar deseni sıfırlarsak o kadar güzel olur. Şöyle el yardımıyla iğnemiz dönerken takılı kalırsa daha iyi sonuç alırız. Burada girebildiğim kadar desenin içine doğru girmeye çalışıyorum. Bu şekilde sarıyorum. Bütün hepsini saracağım. Bütün çiçekleri aynı şekilde yapacağım. Böylelikle ilk sarmamı sarmış oldum. Şimdi bunun temizlemesini göstereceğim.
Nakış makasına ihtiyacımız var. Diğer makaslarla bu işlemi yapamayız çünkü rahat içine girebilmesi için sardığım yerlerden şöyle alttaki kumaşı dikkat ediyorum kesmemek şartıyla şöyle temizliyorum. Bütün diğer kısımları da böylelikle alacağım. Temizlemiş oluyorum. İlk sarmamı sardım, temizledim. Desenim ortaya çıktı. Şöyle şeklini de almış oldu. Şimdi bunun ikinci sarmasıyla sık sarmasını yapacağım. İkinci sarmamızı polyester ipliğiyle, piko ipliğiyle yapıyoruz. Burada zikzak genişliğini üç milim olarak aldım. Sıklığını ise sıfır virgül beş milim olarak düşürdüm. Burada ise üç buçuk olarak zikzak genişliğini aldım. sıfır virgül beş milim olarak yine adım sıklığını aldım. İstediğiniz ayarda deneyerek kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. İlk sarmamızı yaptık zaten, temizledik. Şimdi işimiz kolaylaştı. Sadece şu dışta kalan kısımları sarıyoruz. İlk sarmamızın üstünden geçiş yapıyoruz. İğnemiz genellikle takılı kalırsa daha iyi sonuçlar elde ederiz. Makinamıza el yardımıyla dönüşler veriyoruz. Şöyle gösteriyorum. Aslında üç buçukla başladım zikzak genişliğini ama iki buçuk, üç ile devam ettim. üç yeterli oluyor. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Diğer kısımlara geçmiş olacağız.
Bu çizdiğim çizgi bölümünü yeşille saracaktım ama yeşille biraz denedim. Çok farklı, aynı tonun elimde olmadığı için çok farklı durdu. O yüzden vazgeçtim. Pembe birebir aşağı yukarı aynı. Pembeyle hattı tamamlamaya karar verdim. Yeşilli olsaydı deseni bir bütün hale getirmiş olacaktım ama olmadı. Pembeyi deniyorum. Şöyle birazcık yaptım. Devam ediyorum. Bu çizgiler gidecek zaten uçan kalem olduğu için ütüleyince. Şöyle seccademizin sarması bitti. Sarma işlemini bitirdik. Şuraları yeşil olsaydı yeşiller birbirini daha iyi tamamlayacaktı. Ama hiç uymamasındansa kendi uygun olanı tercih ettim. Pembeyi kullandım. Biraz istediğim gibi olmasa da yine de güzel oldu. Elimizdeki imkanlar bu kadar. Şimdi astarlama kısmına geçeceğiz. Astar için pike kumaşı kullanacağımı söylemiştim. İki parçaydı. Eğer tek parça olsaydı zaten işlemeyi pike üzerine işleyecektim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama benim iki parça olduğu için şu dikişin ortadan gözükmesini istemedim. Onu da birleştirdim, diktim. Deseni desenine getirmeye de dikkat ettim. Şöyle arkadan da iki tarafa ayırdım. İki tarafa yatırdım. Arkadan kaba durmaması için. Şimdi astarlama bölümüne geçmiş olacağız. Şöyle kumaşlarımı yüzü yüzüne bakacak şekilde, düz yüzler içte kalacak şekilde yerleştiriyorum. Kapatıyorum. Kenarlardan iğneleme yapıyorum. İğnelememi yaptım. Dört bir kenarını dikeceğim. Şu kısımdan şu kadar bir boşluk bırakacağım döndürmek için. Onun dışında kalan kısımları dikiyorum. İğnelediğim bölümleri, ifade ettiğim yerleri dikiyorum. Bu kısmı boş bırakıyorum döndürmek için. Buradan dikmiyorum. Böylece devam ediyorum. Kalan kısmı da dikiyorum. Zikzak ayarıyla overlock'unu da gidiyorum. Dikişimi bitirdim. Döndürmek için bu kısmı bıraktım. Şimdi döndüreceğim. Düz yüzü dışarı doğru çıkarıyorum.
Şu kenarları ütüde açtırıyoruz. Sonra ütüleyeceğiz. Boş bırak kalan kısmı da dikeceğiz. Ütüleme işlemi bitirdim. Kenarlarına şu sarma işleminden ya da herhangi bir piko düşündüm ama güzel durmadı. Birazcık denedim. Hoşuma gitmedi. O yüzden sade bırakıyorum. Sadece küçük bir sıfırdan spor dikişi dikeceğim ve bitirmiş olacağım. Şöyle sıfırdan bir baskı dikişi uyguluyorum. Şöyle spor dikişlerimi de bitirdim. Şimdi son halini göstereceğim. Ben seccademi bitirdim. Kenarlarına bir şey yapmadım. Baştan düşünmüştüm ama güzel durmadı. Ondan vazgeçtim. Şöyle sade şekilde bıraktım. Kenarlarına sadece sıfırdan bir spor dikişi yaptım. Öylece bıraktım. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.